Başkanım bu tarafa.
Gaziemir Belediyesi'nin pusula belediyecilik anlayışıyla yaşama geçirdiği sosyal market kapılarını açtı. Gaziemir Belediye Başkanı Halil Arda ile eşi Gaziemir Gönüllü Kadınlar Derneği Başkanı Deniz Arda'nın ev sahipliğinde gerçekleştirilen sosyal marketin açılış törenine Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Kani Beko, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İzmir Köy Koop Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Neptün Soyer, ilçe belediye başkanları, sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlar da katıldı.
İşlerini yapacaklar. Şöyle gelebilirsiniz.
Törende konuşan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer dayanışma vurgusu yaptı.
Bu pandemi süreci hepimize gösterdi ki dayanışmak mecburiyetindeyiz. Birbirimizle el ele olmak mecburiyetindeyiz. Aksi takdirde bu tür afetlerin tahribatları çok daha büyük oluyor. Onun için ben bu dayanışmayı diri tutan ve onu bu kadar somut, bu kadar güzel bir biçimde hayata geçiren Gaziemir Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Onun değerli işine, bunun yoldaşlarına, bu konuda destek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Açılışta bir de metro müjdesi geldi. Soyer, Gaziemir Karabağlar metrosu için zemin etüdü çalışmalarına başladıklarını duyurdu.
Gaziemir için hepimizin çok büyük heyecanları var, çok büyük umutları var. Yapacağımız çok güzel projeler var. Gerçekten örneğin Gaziemir metrosu, Gaziemir Karabağlar metrosu birkaç ay sonra değerli başkanım müjdesini sizlerle paylaşacak. Güzergahlarını, yolunu, şu anda bununla ilgili jeolojik etüt çalışmaları devam ediyor. Birkaç ay içinde herhalde Gaziemir Belediye Başkanım sizlerle bu büyük müjdeyi detaylı bir biçimde paylaşacak.
Gaziemir Belediye Başkanı Halil Arda da projeyi hayata geçirmekten dolayı duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Çok heyecanlıyım, çok mutluyum, çok gururluyum. Bir o kadar da duygu yüklüyüm. Sosyal market benim hayalimdeki bir proje. Belediye başkanlığı öncesine dayanıyor. Yurt dışı seyahatlerinde benzer örneklerini gördüğümüz ama ilçemizde olmayan bir uygulama. Onu hayata geçirmek benim en büyük hedeflerimden birisiydi. Uzun yıllardır yardımlarını esirgemeyen Esbaş Anonim Şirketi'ne, Faruk Güler başta olmak üzere hepsine Gaziemirler adına çok teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum.
Sosyal marketin işleyişini anlatan Arda, hayırseverleri markete destek vermeye çağırdı.
Bu farklı bir proje. İlk defa Ürünlerle ilgili üzerinde fiyat olmayan, puanlama olan ve her ürünle ilgili ihtiyaç sahiplerinin birer tane faydalanacağı bir proje. Bütün Gaziemirli vatandaşlarımızı, İzmirli vatandaşlarımızı, hayırsever vatandaşlarımızı sosyal markete sahip çıkmaya, bağış yapmaya devam ediyorum.
Yardımlardan yararlanmak ya da bağış yapmak isteyenler 0232 999 0251 1201 dahili numaralı telefonu arayarak detaylı bilgi alabilecek.
Çok daha değerli. O kadar kıymetli ki.